Şimdi arkamda Hazreti Hüseyin'in türbesi ve burada da Hazreti Abbas'ın türbesi var. Şimdi arkadaşlar kamerayı içeri sokamadım. Kamerayı aldılar benden. Cep telefonuyla çekim yapıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Olduğu kadar çekmeye çalışacağım. Şu an Hazreti Abbas'ın hareminin girişine geldim. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi. Şimdi oraya doğru gireceğim. Bakalım ziyaretimizi edelim inşallah.
بر محمد و آل محمد صلوات.
Bakın şu püskülleri görüyor musunuz? Buradaki arkadaş kameraya çekenlere engel oluyor. Böyle o püsküllerle telefonlara vuruyorlar. Çekim yapmayın diye. Bakın küçük çocuğu Hazreti Abbas'ın türbesine çıkardılar ve Hazreti Abbas'ın türbesini öptü. Yalnız yaklaşmak imkansız. Acayip dolu.
لبيك يا عباس.
Arkadaşlar, Hazreti Abbas tam bu noktada Hazreti Hüseyin'in kollarında şehadete erdi ve türbesini de buraya yaptılar. Tabi günümüzde burası bir çöldü. Daha sonra bu şekle geldi. Günümüzdeki hali bu. Şimdi arkadaşlar, Hazreti Abbas'ın türbesinden çıktık. Yalnız şöyle bir şey var. Sabah ezanında, yani sabah ezanı okunduktan sonra içeri almıyorlarmış. Ezana yaklaşık bir 15 dakika var. Evet. Bir 15 dakika var. 15 dakikaya kadar geçebilirsek inşallah İmam Hüseyin'e de gireceğiz. Gerçekten içerisi tıklım tıklım. Hazreti Abbas'ın türbesine dokunmak istedim. Dokunamadım. Bizim diğer arkadaşlar var. Onlar gelmişler. Türbeye dokunamamışlar. Zaten çok zor. Yani sıkıntı. Bu dönemde gelirseniz biraz zor oluyor ama Muharrem ayı dışında gelirseniz buralar çok serbest ve kalabalık olmuyor. Şimdi Hazreti Hüseyin'in türbesine geldik. Gene aynı şekilde yoğunluk devam ediyor. Şimdi girmeye çalışacağız Uğur'la beraber. Eğer kamerayı alırlarsa kamerayla gireceğiz. Eğer almazlarsa gene telefonla çekim yapacağım. O kadar çok çarpıyorlar ki Uğur, böyle telefonda oynamalar oluyor. Görüntü iyi çıkmıyor, biliyor musun? Şimdi burası hanımların çıkışı. Şimdi biz erkeklerin giriş ve çıkışı olan yer var. Oraya gideceğiz.
Oradan içeri gireceğiz. Şimdi arkadaşlar kamerayla girebildim. Kamerayı nasıl soktum söyleyeyim size. Şöyle ayakkabıları poşete koyuyorsun. Ayakkabılarımın içine ben koydum. Kamerayı daha doğrusu Uğur kardeşim koydu. Dedi böyle bir deneyelim. Eğer girebilirsek böyle girelim. Vallahi koyduk. Adamlar hiç fark etmedi. Öyle geçtik. Şimdi Hazreti Hüseyin'in türbesinin içindeyiz. Yani hareminin içindeyiz. Şöyle göstereyim size. Yani böyle bir yoğunluk var burada. Şöyle söyleyeyim size. Hazreti Hüseyin de tam olarak burada şehit edildi. Şimdi Hazreti Hüseyin şehit edilmeden önce Hazreti Abbas'ın kolları, yani iki kolu birden kesilmişti. İki kolu kesildikten sonra kılıç darbesini tam olarak biraz önce gittiğimiz hareminde almıştı ve Hazreti Hüseyin Hazreti Abbas'ın başını kollarının arasına aldı ve Hazreti Abbas kollarının arasında şehit oldu. Daha sonra da tabii ki Hazreti Hüseyin şehitlerin efendisi, şehitler şehidi burada şehit oldu.
Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. İmam Hüseyin ve Hazreti Abbas'ı ziyaret ettik. Şimdi bu dönemde ziyaretler zor oluyor. Yani Muharrem ayı döneminde ziyaretler zor oluyor. Çünkü ciddi kalabalık var. Bir de şunu söyleyeyim size. <clears throat> Sabah ezanı okunduğunda türbeler kapanıyor. Bunun sebebi de işte temizlik işleri, içeride yapılacak düzenle alakalı. Biz gece yarısı geldik buraya çünkü en rahat saat bu saatti. Uğur kardeşim bana gece gelmemi tavsiye etti. Biz de gece saat 3'te geldik buraya. Şimdi ziyaretlerim devam edecek inşallah Allah'ın izniyle. Takipte kalmanızı öneriyorum. Diğer ziyaretler için Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Biz namaza gideriz.